Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iki taso nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben bir ön, ben yaptım arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığımda sürdüm arkadaşlar. Sürdüm ama soğumuştu arkadaşlar. Soğuduğu için yapışmadı. Şimdi hemen sürüp yapıştırdım arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Normal tasoda se- şöyle ses çıkıyor. Bu tasoda bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. O bir önceki videoda yanlışlıkla şey yaptım. Taso, tasonun hepsi geri devreydi. Hata oldu. Şimdi arkadaşlar burada hangisini hangisini yapıştırsam. Şimdi buradaki tasoları göstereyim arkadaşlar size sıra sıra. Küçük tasolar aldım. Bir tane bu. Bu arkadaşlar. Şu. Şu. Bu Mbappe'ye çok benziyor. Şu. Bu. Hiç adını söylemekle uğraşmayacağım. Bu üstünde de yazıyordur. Sadece yani şu. Şu. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcuyu da aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Şu. Ben en çok Ronaldo, Messi, Neymar'ı seviyorum abi. Bir de Mbappe. Şu. Boş bir taso. Şu. Ama hepsinden en çok Ronaldo'yu seviyorum. Şu. Ronaldo ve Messi. Şu bir de arkadaşlar ne diye sorarsanız şey gitmiş. Gitti. Şu. Bu yirmi, ay yirmi iki tane tas var yanında. yirmi iki tane tası vardı arkadaşlar. İki tanesini iki tası yaptım. Ne ay boş tası diyorum şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan bir taso seçeceğim. O taso yapacağım. Şurada bir taso vardı. O nerede? Heh, arkadaşlar şu vidayı kullanayım diyorum. Vida da açıkça. Vidayı şey yapayım. Şehir aynı mı? Orta mı yok? Şöyle. Arkadaşlar tam şöyle yapıştıracağım. Şöyle. Bir öncekini şöyle şöyle yapıştırdım. Bunu da böyle böyle yapıştıracağım. Şu tasolarını bir kenara topluyorum arkadaşlar. Tasoları şuraya koyalım. Hadi yapıştıralım arkadaşlar. Yapıştırmaya geçelim. Şunu şu, şuraya yapıştıracağım. Hemen şöyle. Okey. Ay ben bunu fişini çıkarayım. Fişini takılmasını hemen.
Bakın. Yok. Evet arkadaşlar, yapmadan önce iki dakika aşağıda kanalıma abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Video, bu video yeni beğeni gelirse balyoz nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunu piritte denemeyin arkadaşlar. Deneyebilirsiniz ama iki taso yapmak istiyorsanız piritte denemeyin arkadaşlar. Piritte yapıştırınca olmaz arkadaşlar. Ben biliyorum, benim bir arkadaşım yani denemiş arkadaşlar. Piritte yapıştırınca olmaz zaten. Pirit tutmaz arkadaşlar. Bunun ya beş yüz iki Y ya Japon yapıştırıcısı ya, ya diğer uzman yapıştırıcısı ya, adını unuttum. Ya da bu, bu yapıştırıcıyı, bunun adını unuttum arkadaşlar. Böyle sağlam yapıştırıcıya yapıştırırsanız olur arkadaşlar. Pirit de yapıştırırsanız olmaz. Yapıştırırsınız ya tutmaz ya da vurursunuz geri ağrıdır. Ve taso gider yani, buralar pirit olur. Tabi bazı piritler yapıştırıyor arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan yapıştırayım. Ben nasıl yapıştıracağımı ayarlayacağım arkadaşlar. Nasıl iş yapacağımı şunu direkt şöyle yapsam olur mu ya? Evet arkadaşlar, tam şöyle. Şurayı kapatayım. Burası arkadaşlar koymak için çok sıcak arkadaşlar. Şöyle dokunamıyorum, elim yanıyor. Zor dokunuyorum. Ya yanarsa da yansın. Kimin için? Sizler için. Hadi. Yanıyor, ayım yandı. Tamam tamam. Hemen koy, hemen koy. Başardık. Okey. Çak. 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 Hadi yapış yapış lan. Lan yapış. Heh. Boyadım buramı. Şuradan boyadım, nasıl olmuş? Niye boyadım? Arkadaşımı şaka yapmak için arkadaşlar. Kurdum ya. Az önce de başıma aynısı geldi. Arkadaşlar arkadaşıma şaka yapmak için şu elimi boyadım arkadaşlar. Boyadım. Ku-, kurşun kalemle boyadım. Ay şeye boyadım. Normal keçi, keçeyi kalemle boyadım. Tabii kalem girmiş gibi yapacaktım. Keçeyi kalemle boyadım. Üstüne böyle azıcık çizdim arkadaşlar. Çizdim çizdim. Kurşun kalemle böyle dokundurdum. Keçeyi kalemle boyadım. Ondan sonra kurşun kalemle böyle azıcık üstüne dokundurdum arkadaşlar. Dokundurdum böyle dokundurdum. Kalem girmiş gibi oldu. Evet arkadaşlar. Sonra yıkamadım ellerimi. Yıkayacağım birazdan. Nasıl yapacaktım şunu? Yanlış mı yapacak? Yapıyordum ha. Şu ortaya hadi. Ama masaya da gelmiş. Masa yanıyor. Dokunamıyorum.
Tamam tamam. Tamam, masa yanarsa yansın. Taso yanıyor şu an. Taso yanıyor şu an. Abi tutar mısın? Ya niye tutmadığını çözdüm arkadaşlar ya. Ben biz neden böyle bir şey yaptık ki? Uf, ya. Bizim hatamız abi. Arkadaşlar bak bu ikisini böyle yapıştırdım ya. Bu ikisi böyle geliyor. Boşluk boşluk olmuyor. Olmadı tabi. Sıfırdan yapacağım. Benim bizim hatam. Ay benim hatam. Ben bunu şimdi nasıl çıkaracağım? Ya boş ver abi. Direkt şöyle yapıştır. Çıkacak mı bir daha? Ana kırılmış. Taso kırılmış arkadaşlar. Onun yüzünden şu tasoyu seçmeye karar verdim. Dur. Tam tersi yapıp şöyle yapsak. Bu da kırılsana ya. Boşuna yapıştırdık şuraya. Ya. Onu da çöpe gitsin. Şimdi arkadaşlar yanımızda şu iki tasomumuzu yapacağım. Direkt buraya sürüyorum. Oldu arkadaşlar. Ben az önce az önce yaptığımızda tam şey yaptık. Tamam oldu, okey. Uyanıyor. Arkadaşlar çok kötü bir şekilde yanıyor. Şey yaptık ya, yapıştırdık ya.
Evet arkadaşlar, oldu. Şu an iyice bir yapıştırayım. Bakayım. Bir, bir yere açıkçı ben yere yazdım arkadaşlar. Şimdi vuracağım. En çok neresi açık geliyor? Bura mı? Bura mı? Buna da aynı. Bura mı? Bunun aynı zaten. Burada bunu boş ver. Bura mı? Buramı açıkça ayıracağım arkadaşlar. Nere açıkça geliyorsa oraya açıkça yapacağım. Daha çok taso kazanırım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma hemen abone olup bildirimleri tüm yapıp videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya yirmi beğeni gelirse balyoz nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Birazcık izlenme sayılarını çoğaltayım. Bir aydır video çekmedim. Abone, hem abone sayımız düşmüş hem izlenme sayılarımız düşmüş. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.